Merhaba arkadaşlar, English Hot Shot with Bahar Şahin adlı İngilizce öğrenme kanalımıza hoş geldiniz. E, Y D S ve Y K S'ye yönelik tense sorusu çözümü yapacağız bugün. Geçen dersimizde tense sorusu çözerken soru kökünde nelere dikkat etmemiz gerektiğini maddeler halinde sıralamıştık. Bunlardan birinci madde e, zaman zarfına göre tense sorusu çözmekti. Yani soru kökünde sana belli bir zaman zarfı ya da zaman zarfları verilir. Sen onlara bakarak soruyu çözersin. Asla Türkçe'ye çevirmeye çalışmazsın. E, tek tek kelimeleri anlamaya çalışmazsın. Keyword'ü yakalarsın, oradaki zaman zarfını yakalarsın ve o mutlaka sana el sallıyordur zaten, ben şu tense'i istiyorum diye. Burada neyi bilmek gerekiyor? Hangi tenslerin hangi zaman zarflarıyla kullanıldığını iyi bilmek gerekiyor. Ee, eğer bunu bilemiyorsak, tahmin yürüterek yapıyorsak, çevirmeye çalışarak yapıyorsak, işte orada o soruyu büyük riske atıyoruz demektir. Evet, dört tane sorumuz var zaman zarfını baz alarak çözebileceğimiz tense soruları. Birinciye bakalım. Technology, boşluk, a great deal in the last century. Kısa bir cümle. Simple sentence zaten. Bağlaç yok, bir şey yok, clause yok. Basit bir cümle. Elimdeki tek veri in the last century. In the last century. Bu ne demek? Hangi tense'le kullanılır? Eğer bunu bilmiyorsak bu soruyu çözemeyiz. Şimdi size bir beş saniye veriyorum. Sorunun cevabını düşünün bakalım. Evet. Şimdi in the last century eğer geçen yüzyılda diye çevirdiyseniz muhtemelen C'yi işaretlediniz. Ama e, in the last century son bir asırdır demek. Son bir yüzyıldır demek. O yüzden de cevap Adana. Yani geçen yüzyıldan şu ana kadar olan süreyi kapsadığı için teknoloji son bir asırdır çok ilerledi dediği için cevap Adana. Present perfect. Present perfect continuous da olurdu burada. O yüzden onu koymadık seçeneklere zaten. Bolu'yla Denizli kafadan gider çünkü past perfect simple past olmadan kullanılmaz eğer unreal bir durum yoksa. Edirne geçmişte olan devam eden bir şey hangi sırada, o sırada diye spesifik bir şey vermesi lazım. İşte savaş çıktığı sırada, babam eve geldiği sırada şunu yapıyorduk, bunu yapıyorduk, şöyle oluyordu Dendiğinde kullanılan bir tense. E, simple past geçmişte bir tarih verdiğinde kullanılır. Mesela in the last century değil de geçen yüzyıl deseydi orada, sadece last century deseydi cevap C olurdu. Ama in the last century, in the last week, in the last month, bunlar son bir aydır, son bir haftadır, son bir yıldır, son bir asırdır demek ve e, present perfect ya da present perfect continuous'la kullanılıyorlar. Evet, ikinci sorumuza geçtik. In nineteen hundreds, the Ottoman Empire boşluk a series of political upheavals. And by nineteen fourteen, the economic sources of the empire boşluk by the cost of the Balkan Wars. Şimdi iki tane cümle var and'le bağlanmış. Her ikisini birbirinden bağımsız <clears throat> değerlendirmek zorundayız. Evet, bir bakın bakalım bu soruyu, böyle bir soru çıksa karşınıza ne yapardınız? Zaman zarflarına bakarak, asla Türkçe'ye çevirmeye çalışarak değil. Yani işte orada upheaval diyor, ne demek, eyvah ben bunun anlamını bilmiyorum. Seçeneklerde experience diyor, depleted diyor, ben bunların anlamını bilmiyorum, yapamam bu soruyu diye düşünmüyoruz. Biz burada diyoruz ki zaman zarfı verilmiş aslanlar gibi birinci cümlede in nineteen hundred demiş, ikinci cümlede by nineteen fourteen demiş. Ben bu zaman zarflarına bakarak bu soruyu çözerim, tenslerini bulurum diye böyle bulmaca çözer gibi yaklaşacağız. Evet, bir on saniye vereyim, bir düşünün bakalım bu soruyu ne yapardınız? Evet, şimdi e, birinci boşluk, iki tane tarih var. Biri bin dokuz yüz, biri bin dokuz yüz on dört. Ama soru kökünde tarihler verildiğinde o tarihlerin başındaki prepositionlar çok önemli. Eğer in deyip bir tarih vermişse geçmişten simple past yapıyorsun. By diyerek bir tarih vermişse past perfect yapıyorsun. Bunlar yok efendim bin dokuz yüz yılı bin dokuz yüz on dörtten daha önce ben orayı past perfect yapayım diyemezsin. O yüzden <clears throat> birbirinden bağımsız düşüneceğiz. Birinci tarih bin dokuz yüzün başında in olduğu için ilk boşluğu simple past yapacağım. Bu durumda ilk boşluğa göre şimdi elememi yapıyorum. Adana gitti, Bolu gitti, Ceyhan dursun, Denizli gitti, Edirne dursun. İki seçeneği indirdik. İkinci boşluğu neye göre yapacağım? By bin dokuz yüz on dört demiş. By koymuş bu sefer bin dokuz yüz on dört. Tarihin başında by görürsen ve o geçmiş bir tarihse, geçmiş bir zarfın, zaman zarfının başında by ifadesini görürsen past perfect'i işaretleyeceksin.
Bu yüzden de cevap Ceyhan. Evet, üçüncü sorumuza geçtik. There boşluk no cure for cancer until recently. But scientists boşluk a mouse in medical trials. Şimdi gene but'la bağlanmış iki ayrı cümle var. Bunları birbirinden bağımsız değerlendireceğiz. And, but, so tarzı bağlaçlarda iki ayrı cümleyi birbirinden bağımsız değerlendiriyoruz. Bakıyoruz şimdi. Birinci boşluğumuzu neye göre yapacağız? Until recently. Until recently hangi tense'le veya tense'lerle kullanılır? Bunu bilmiyorsak zaten böyle bir soruyu boş bırakmamız gerekiyor. Until recently hangi tense'le kullanılır düşünelim. İkinci boşluğu neye göre yapacağım? İkinci boşlukta but'tan sonra hiçbir veri yok. Hiçbir zaman zarfı yok. Hemen fiile bakıyorum soru köküne. Hani oraya nasıl bir fiil koyacağım? Cure, fiil cure. Yalın halini alıyorum tabii kafamda. Ha, iyileştirmek. Peki bu olmuş bitmiş bir olayı mı anlatıyor yoksa şu an devam eden bir olayı mı anlatıyor? Ne anlatıyor bilmiyoruz henüz. Bu soruyu çözmek için de gene bir on saniyeniz var. Süre başladı. Evet, şimdi until recently ifadesi simple past ya da past continuous ile kullanılır. Hatta bazen past perfect ile bile kullanılabilir. Until recently son zamanlara kadar anlamı verir ve geçmişi anlatır. Sadece recently olsaydı present perfect ya da present perfect continuous isteyecekti. Recently tek başına son zamanlarda demek. Present perfect ya da present perfect continuous ister. Ama until recently dediğin zaman iş değişir. Bu geçmişi anlatır. Son zamanlara kadar ne demek? Geçmişte kalmış artık. O yüzden simple past olabilir cevap, past perfect olabilir, past continuous olabilir. O zaman present herhangi bir şey varsa ilk boşlukta önce o şıkları eliyorum. Bu durumda Adana gitti. Has been diyor çünkü. Ceyhan gitti. O da has been diyor. Şimdi elimde Bolu, Denizli, Edirne kaldı. Peki ikinci boşlukta elimde hiçbir veri yok. Ama olmuş bitmiş bir olay var. Olmuş bitmiş tek bir olay var. Ne demiştim o tabloyu anlatırken geçen dersimizde? Hüsnü öldü. Bunu hangi tense yaparsın?
Present perfect. Çünkü ne zaman öldüğü belli değil. E burada da tıbbi denemelerde bir fareyi iyileştirdiler diyor. Ne zaman iyileştirdiler? Belli değil. Ha, demek ki ikinci boşlukta olmuş bitmiş bir olay var ama ne zaman gerçekleştiği belli değil. O zaman ikinci boşluk present perfect olacak. Present perfect hangi seçenekte var? İkinci tarafı present perfect olan Denizli'de var. Zaten biz indirgemiştik Bolu, Denizli, Edirne kalmıştı elimizde. İkinci boşluk present perfect olacağı için cevap Denizli. Evet, bugünkü son sorumuza geldik. It boşluk for more than three hours the other day. Şimdi elimde iki tane zaman zarfı var. Simple sentence, gene bağlaç yok, bir şey yok. For more than three hours süreç var. Üç saatten fazla bir süre boyunca. For more than three hours, bir de the other day var. Şimdi bu cümlede hangi tense'i kullanırsın? beş saniyemiz var, süremiz başladı. Evet. Eğer cümle sadece for more than three hours deyip bitseydi Adana ya da Denizli olurdu cevap. Zaten ikisi bile verilmezdi o zaman. Ama cümlenin en sonunda the other day dediği için the other day geçen gün demek ve simple past ister. Her zaman en sondaki zaman zarfı geçerlidir. Yani for more than three hours on üç tane tense'in on ikisiyle kullanılabilen bir ifade. O zaman onu baz almayacağım. The other day'i baz alacağım. The other day geçen gün demek, simple past ister. O yüzden bu sorunun cevabı Edirne. Yani ne diyor? Geçen gün üç saatten fazla bir süre boyunca yağmur yağdı. Çok teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için. Eylemlerimiz devam edecek. O tabloya göre madde madde nasıl tense sorusu çözülür hep birlikte işleyeceğiz. Hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.